Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün köy bağısındayız. Bir video yapalım dedik. Üzümlerimiz maşallah olmaya başlamış. Şöyle gösterelim. <laughs> Üzümlerimiz maşallah olmuş. Bağ üzümümüz maşallah bu sene çok iyi. Sus söyle bu gece. Üzümlerimiz olmaya başladı. Alaca düştü zaten. Görüyor musunuz? Şöyle gösterelim. Çok güzeller. Maşallah. Bu da bizim köyümüz. Aksaray Cumhuriyet Köyü. <laughs> Şöyle. Burası da pekmez yaptığımız taş. Burada pekmez yapıyoruz. Üzüm çiğneme yerimiz. Bağımız çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Görüyorsunuz. Mükemmel. Hormon falan yok yani. Organik. Organik bağımız. Üzümler.
Şöyle.